Merhaba, mutlu bir ekinoks olsun. Bugün ayın yirmi biri. Kişilik kartımız Dünya ve ruh kartımız da İmparatoriçe. Evet, bir Satürn kartı çıktı karşımıza. Güçlü bir gün. Çok güçlü bir gün. Acaba ne öğrendik bu yıldan? Neler öğrendik? Ve yılı nasıl kapatıyoruz? Oğlağa geçiyor artık Güneş ve tamamlanma enerjisi. Aslında iki bin yirmi ikiyi bir şekilde tamamladık. Duygusal anlamda, belki maddi anlamda, manevi anlamda bize getirileri ne, götürüleri ne, bunu algılamamız lazım. Ama genelde getirilerine odaklanacağımız bir gün olacak. Bolluğunu, bereketini hissedeceğimiz, iki bin yirmi ikinin bize hangi mutlulukları getirdiğini fark ettiğimiz ve ruhumuza kadar işleyen bir titreşimle geçecek bir gün olacak bence. Bakalım bugünün destek enerjisi neymiş? Hmm, aşk çıktı. <laughs> Biraz manipülasyonlara açık, duygusal, empatisi yüksek bir eril enerji çıktı. Bugün karşımıza böyle biri çıkabilir. Eğer dişil enerjiysek. Eril enerjiysek de kendimizi daha duygusal, daha toplumun içinde empatisi yüksek, daha duyarlı hissedebiliriz. Sanatsal bir takım faaliyetlerin içerisine girme ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü burada Venüs de bunu destekliyor. Yani bir aslında Satürn günü ama Satürn gününde böyle bir şeyin çıkması bence bugün neye başlar iseniz, bugün neyi yürekten hisseder iseniz, bugün neyin titreşimini çok yoğun hücrelerinizde hissederseniz kalıcı olacağını düşünüyorum ve bereketli olacağını düşünüyorum. O yüzden belki de bugün güzel sözleşmeler, anlaşmalar ya da güzel flörtler yaşayabilirsiniz diyorum. Evet, Türklerin Nardugan Bayramı aynı zamanda gecenin gündüze eşit olduğu, gecenin uzun olduğu ve bence gecenin keyifli geçirilmesi gerektiği bir gün. Planınız, programınız nedir ama tavsiye ediyorum, güzel geçsin günümüz. Bugün nar patlatmayı sakın unutmayın. Güzel dileklerinizi yazın. Güzel dualar edin. Belki bir yerlere yardım gönderebilirsiniz. Kendinizden bir şeyler verin. Bir büyüklük yapın ve bugünü güzel geçirin. Kendinize çok çok iyi bakın. Harika bir çarşamba, harika bir yirmi bir Aralık hepimizin olsun. Bye bye.